Merhabalar. Bugün sihirli cips yapacağız. Gördüğünüz gibi tabaktakiler sihirli cips. Arkadaşlar biz bunları ilk defa deneyeceğiz. Çiçekli makarna gibi gözüküyorlar. Şunlar yuvarlak makarnaya bayağı benzemişler. Önce tencereye bunları dökeceğiz ve sonra büyüyorlar mı büyümüyorlar mı bilmiyoruz. Öğreneceğiz. Arkadaşlar tavaya yağ dökeceğiz. Yağ ısındıktan sonra bu minik e, makarna gibi olan şeyleri koyacağız da ben şu an bundan şapka yaptım. Arkadaşlar tavaya yağımızı koyduk. Şimdi iyice bekliyoruz. Bu arada dikkat, yanlarınızda büyük olmadan bunu yapmayın. Asla. Evet arkadaşlar yağ kızdı. O yüzden şimdi hemen bir tane e, şey atıyorum. Ellerim temiz olduğu için atabiliyorum. Hop attım. Şimdi büyüyecek o. Bakalım büyüyor muymuş? Büyüyor. Arkadaşlar büyüyor. <laughs> Büyüyor ama çok garip bir şey oldu. Çabuk onu alalım yoksa yanacak bu. Çabuk. Arkadaşlar cidden oldu. Birkaç tane daha renk atalım. Birkaç tane atalım ya. Şimdi sarıyı açacağım. Büyüyor. Harika. Büyüyor, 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 büyüdü, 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 büyüdü. Al, al anne çabuk. Şimdi yeşili atıyorum. Attım. Büyüyor şimdi. Büyüyor. Büyüyor, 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 büyüyor. Büyüyor arkadaşlar. Bu sefer üç tane atacağım. Büyüyorlar. Büyüyor şöyle. Şimdi bunu atacağım. Bundan hiç atmadık. Bakalım bu ne olacak. Büyük bir tane daireye dönüşüyor. Bunu da atıyorum. Bu çok değişik bir şey oldu.
Bu da değişik bir şey oldu ama yanacak şimdi. Çiçeklilerden atacağım. Şöyle. Arkadaşlar cipslerimiz hazır. Ben şu maviden bir tane yiyeceğim. Çok güzel. Arkadaşlar çok güzel bir tadı var ama tadını tam bilemedim. Ama çok güzel. Patlamış mısıra pek benz patlamış mısıra benzemiyor. Ama sadece çıtırtısı var. Tadı da çok güzel. Videoyu da, videoyu kapattıktan sonra ben bunları yiyeceğim. Bay bay.